Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Bizde sizin hatırınız bin dokuz yüz yirmi beşten beri var.
otuz dördüncü Kurtdereli güreşleri için cumartesi günü Milli Kuvvetler Caddesi'nde kortej yapıldı. Belediye Başkanı Yücel Yılmaz başta olmak üzere çok yoğun bir katılımın gözlendiği yürüyüş Atatürk Anıtı önünde sonuçlandı. Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu yapılarak saygı duruşunda bulunuldu.
Kurtdere Güreşleri e, şehrimize bir marka katması için elimizden geleni yapıyoruz. Bu Balıkesirlilerin kendi içerisinde yaptığı bir sosyal etkinlik değil, diğer illeri davet ettiğimiz, özellikle yurt dışından arkadaşlarımızı davet ettiğimiz bir sosyal etkinlik. E, içinde bir sürü ritüelin olduğu, geleneksel e, her şeyimizin olduğu, kıyafetinden, cazgırından, e, peşrevinden, e, kısmetinden her şeyinin kültürümüzü yaşatmak için iyi bir e, bizim için fırsat.
Pazar günü Kurtdere Mahallesi'nde bulunan Er Meydanı görülmeye değer manzaralara sahne oldu.
Hak Muhammed Resulullah. Pehlivanlar.
Girişinden itibaren her yeri baştan sona yenilenen güreş alanında sabahın erken saatlerinden itibaren güreşler başladı. Güreşlere Vali Ahmet Turhan, Büyükşehir Belediye Başkanı Edip Uğur, Karesi Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, Milletvekilleri, Balıkesir Üniversitesi Rektörü Mahir Alkan, ilçe kaymakam ve belediye başkanları, daire amirleri, oda başkanları, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve Türkiye'nin birçok yerinden güreş organizasyonlarının temsilcileriyle çok sayıda seyirci izledi.
İşte bu da bizim tecrübemiz diyelim.
Yayın kuruluşumuzda canlı olarak büyük bir bölümünü yayınladığımız ve çok çekişmeli geçen güreşlerin finalinde İsmail Balaban ve Fatih Atlı karşılaştı.
Heyecanlandırıyorlar seyirciyi de.
Zaman zaman yağmurlu geçen final güreşlerinde İsmail Balaban galip gelerek otuz dördüncü Kurtdereli güreşlerinin şampiyonu oldu.
Evet, bugün burada
O da gücüyle ittiriyor kısmetinden. Deniyor. Evet deniyor, deniyor. Evet deniyor. Deniyor. Evet.
Evet, evet.
Bastırdı. Evet. Evet bastırdı.
İsmail Balaban ama
Bastırdı. Evet. Son anda ben puan aldı.
evet İsmail Balaban.
Evet. Kırkpınar'ın şampiyonu.
Bu arada otuz dördüncü Kurtdere Yağlı güreşlerinde Somalililer de güreş tuttu.
Mihangi Mahi, Somali. Abdurrahman, Somali.
Gösteri amaçlı kısmet giyen ve yağlanan Somalili güreşçiler vatandaşlar tarafından uzun süre alkışlandı.
Alkışlar sizden, güreşler onlardan. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah.
Cazgırların anonsuyla peşrev çeken siyahi güreşçiler daha sonra gösteri müsabakası yaptı.
En uzun güreşin iki dakika otuz saniye sürdüğü gösteride Somalili pehlivanlar büyük mutluluk yaşadı.
Ayak çeyrek final. Belediye Başkanı Pehlivanı. Gönen. Onur Aydın.
Güreşçiler müsabakaların sonunda ilk defa yağlı güreş yaptıklarını ve böyle güreşmenin çok zevkli olduğunu söylediler.
İyi abi. Orada. Orada hemen. Aynen.
Hayır. Hayır, ben dünya şampiyon, şampiyon Türkiye'nin aldım. Şey.
Kurtdereli güreşleriyle ilgili geniş haberi spor bülteninde izleyebilirsiniz.